Evet, yeni bir günden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir, mutlusunuzdur ve hedeflerinize koşturmaya, denemeye ve güçlenmeye, spor yapmaya devam ediyorsunuzdur. Yay burçlarına özel bir videodayız ve bu videoda da yine bilgi dolu, farkındalık dolu bir açılım, genel yorumlar olacak. Yay burçları hepiniz dinleyebilirsiniz. Güneş burcu yay olanlar, yükselen yay ve ay burcu da yay olanlar dinlesinler ve Kasım ayının genel etkileri nelerdir, neler olabilir, neler olabilecek? Yay burçlarına özel bir konuşma gerçekleştireceğiz, bir eğitim gerçekleştireceğiz. Videoyu beğendiğiniz için teşekkürler. Öncelikle arkadaşlar birazcık tabii ki bir şeyler söyleyeyim. Şimdi hayat bir deniz gibidir, deniz gibidir diyebiliriz. Bazen beklenmedik şeyler ve eğer o dalgaya karşı mesela yüzmeye çalışırsanız ne yapıyorsunuz? Yoruluyorsunuz, boğuluyorsunuz, boğulursunuz, yönünüzü şaşırırsınız ama eğer o dalgayı karşılarsanız uyum sağlarsınız, batmazsınız. Aksine yüzmeye devam edersiniz ve Stoacılar dalganın varlığını inkar etmez, onu tanır ve onun içinden geçer. Yaşam geri alınamaz kararlarla, engellenemez olaylarla, söyleyip de geri alınamayacak sözlerle, bitmiş ilişkilerle ve kapanmış yollarla doludur. Bunlar karşısında akıllı insan kaderle kavga etmez. Bunun yerine var olanı anlamaya çalışır. Ve baktığınız zaman Marcus Aurelius bu durumu şöyle ifade ediyor. Gelenleri kibirle sahiplenme, gidenleri ise tutkuyla tutma. Bu söz dengede durmanın özüdür. Hiçbir şey bize ait değil. Bakın, ne insanlar, ne eşyalar, ne başarı, hatta ne de kendiniz, bedeniniz, her şey geçici. Ne kadar erken fark edersek o kadar az yük taşırız. Geçmişte kalanı bırakmak, artık size ait olmayanı tutmamayı öğrenmek, bu bir zayıflık değil, bilgeliktir. Çünkü biliyoruz ki ne kadar uğraşırsak uğraşalım, gidenin yerine yenisi gelir. Her bitiş yeni biçimde yeniden başlar ve kabullenmek aynı zamanda kendimizi de kabullenmektir. Yani dün olduğunuz kişi, bugünkü siz ve yarın olacağınız kişi sürekli değişen bir varlık olduğunuzu anlamaktır. Bakın, sürekli değişen bir varlık olduğunuzu anlamak çok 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 önemli. Şimdi, evet, tabii ki bütün bunları ve bunun dışındaki birçok şeyi anlamak tabii ki çok önemli. Bunları anlamak, kavramak, bunları hayatta bir şekilde düzgün bir şekilde ilerletebilmek. Şimdi geçmiş konuşmalarıma da, geçmiş videolarıma da kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Sizlere orada güzel farkındalıklar, bilgiler, ilhamlar alabilirsiniz. Aynı şekilde bu videodan da tabii ki bu hayatta şunu unutmayın. Bir video izliyorsanız veya bir konuşma dinliyorsanız, bir film yapıyorsanız, bir işe başladıysanız her zaman sonuna kadar git. Bakın, sonuna kadar git, sonuna kadar git. Eğer ki Bir şeye başladığında bir gün yapıyor bırakıyor, bir saat yapıyor bırakıyor, 10 gün yapıyor bırakıyor. İşte anladın mı? 5 gün yapıyor bırakıyor, bir ay yapıyor bırakıyorsan gerekli faydayı göremeyecek veya gerekli farkındalığa çıkamayacaksın. Öyle bir sihirli bir dünyada değiliz. Sihirli annem dünyası değil. Okus pokus şekilde etkilemiyor. Yani bir yola çıktıysanız o yolda çok şeyi fark etmek, o yolda kaybetmek, kazanmak veya çok fazla şey yaşıyor ve anlıyor veya bazı günler üzülüyor, bazı günler seviniyor. Birçok şeyi yaşıyorsunuz. O yüzden önemli olan sonuna kadar gitmektir. Bir şeyleri daha iyi anlayabilmeniz, gelişebilmeniz, başarabilmeniz için veya birçok şey için bunlar çok önemli. Şimdi baktığımız zaman ayın başında bir de şöyle söyleyeyim. Yani engeller çıkabilir, çıkacaktır. Bu hayat, bu her şeyle alakalı bu. Yani iş hayatında çok fazla problemler, sorunlar oluyor, olabiliyor. Tabii ki biz istemeyiz hayatta da olmasın, iş hayatında da olmasın veya birçok farklı noktalarda da, ilişkilerinizde de, işte aile içi, dışarıda sosyalleşirken, sosyal ortamlarda bambaşka böyle farklı farklı niyetlerde insanlar görebilirsiniz falan filan. Yani baktığınız zaman hayat kaotik, karmaşık olabilir çoğu zaman. Kendiniz bile öylesiniz. Kendi iç dünyanız, kendi dün başka bir şey yapacağım dersiniz, bugün başka bir şey yaparsınız falan filan işte. Yani mesela bugün başka bir şey yapmanız gerekiyordu ama üşenirsiniz, ertelersiniz veya kafanızdaki bağlantı değişiklikleri olur. Psikolojiniz kötüdür, modunuz yoktur, bambaşka bir şeydir ve bugün bir bakmışsınız hiç alakası olmayan şeyleri düşünmeye başlamışsınız, bir şeyleri yapmaya başlamışsınız veya hiçbir şey yapmıyorsunuz veya yaptığınız şeylerden tatmin değilsiniz. Ve bu sayede aslında çok daha kötü etkileniyorsunuz. Yani bir şey yapacağım diyorsanız onu yapmanız çok önemli. Bak, bir şey yapacağım diyorsan yap ama bu pozitif olsun, faydalı bir şey olsun. Yapacağım diyorsan yap. Niye sürekli ertelersin? Veya yapmayacağım diyorsan yapma. Bir karar ver. Bu noktada bu neyi gösteriyor? Güçlü irade sende var mı? Çelikten bir irade sende var mı? Yapmaman gereken, hatalı, eksi puan, seni kötüye götüreceğini bildiğin şeyleri yapmayacağım diyorsan yapmayacaksın. Canım çekti. Yani o zaman canın çektiyse bir gün sonra, iki gün sonra, bir saat sonra, bir hafta sonra canın çekti. Canın çektiyse bu kadar mı zayıfsın zihinsel? Zayıfsın demek yani. Canım çekti yaptım ya da işte böyle bir şey yaptım, hataya düştüm. Yani bunlar senin zayıf mentalite olduğunu gösterir. Yani ezik mentalite, zayıf bir beynin var. Beynini geliştirmemişsin. Hiç mi zorluk görmedin? Kendini zorluğa, acıya alıştıracaksın. Bu hayatta zorluk çekmiyor, acı çekmiyorsan, bir şeylerde sınırları zorlamıyorsan, çok çalışmıyorsan, pozitifler hedeflerin için Hayallerin için ne oluyor, olmuyor. Bak çok konuştum. Neyse. Şimdi ay başında 4 Kasım'da, yani bu konuyla ilgili çok konuştum. Şimdi ayın başında 4 Kasım'da Mars'ın burcunuza geçişiyle birlikte bir hareket, bir cesaret ve öncü adımlar öne çıkabilir ve ardından 9-29 Kasım aralığında da Merkür'ün gerilemesi, yani retro yapması devresinde de iletişim, planlama, sözleşmeler, seyahat gibi konularda da dikkatli olunmasında fayda var. 11 Kasım'da Jüpiter'in gerilemeye başlaması, büyüme alanlarınızda biraz geriye dönük gözden geçirme ihtiyacınızı işaret ediyor olabilir ve ay sonuna doğru 22 Kasım'da Güneş burcunuza geçiyor ve 28 Kasım'da da Satürn ileri harekete başlıyor ve bu da bir süredir üzerinizde olan baskıların azaltılması ve netlik kazanması yönünde sizin için pozitif etkiler yapacak ve şimdi özellikle iş, günlük rutin ve sağlık, mesela 5 Kasım'daki dolunayla birlikte iş yükünüz, rutininiz, beden sağlığınızla ilgili bazı farkındalıklar size gelecek ve gereksiz yükleri bırakma isteğiniz olabilir. Ve içsel süreçlerde geçmişle yüzleşme noktalarında birçok yay burcu özellikle ayın ortasında, özellikle yeni ay ile birlikte ruhsal bir arınma ve gizli kalmış konuların ortaya çıkması gibi temalar sizin için yoğun olabilir. Özellikle görünür olmak isteyebilirsiniz. Kasım ayında daha çok yay burçları görünür olmak ve yeni başlangıçlar da isteyebilirsiniz. Güneşin burcunuza geçişiyle birlikte zaten kendinizi daha fazla ortaya koymak ve yeni projelerle ilgili de adımlar atma zamanı diyoruz. Ve Kasım ayının mutlulukla, kolaylıkla akmasına niyet ediyoruz ve videoya şimdi arkadaşlar beğeniler, güzel yorumlar tabii ki de ne yapıyor? Geliyor ve akıyor. Hadi bakalım.